Yani biliyorsun normalde de alırız da.
<laughs>
Ama herkes alırız. Lan oldu.
Bak bu biri.
Nerede öbürü?
Bakacağım dur. Sen de mi geldin çatıya? Bak yine elim telefona gidiyor. Nerede? Helal.
Aşağıdaymış ya, öldü.
Atlasam ölürüm. Neyse.
Dur, şimdi şuradan.
Başlattın mı?
Evet evet kaydı. Geçen round başlattım. Hoş geldin abi Yaz. Bir yandan da bir şey. Kuruyorum ben. Üst katta büyük ihtimalle.
Geldim. Tamam. Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Geldim.
Adam dışarıda.
Ama yine sana sıkıyorum. Yapma bunu ya. Çok keyifli bir harita, bir de çok kolay bir harita burası. Tam rank atlamalık.
Adamlar da lan dur <laughs> videodaydık. Adamlar da kolay falan diyormuş. Biz gerçi bizim karşımızda herkes kolay. Pro Sadık, Pro Yağız.
Tabii ki canım. Onlar kim? Biz daha iyiyiz. Onlar bebe. Onlar Dust iki oynarken biz Lake oynuyorduk.
Aa öldüm lan, aşağıdaymış.
Ay.
Aşağıda.
Tamam dur. Öldüm kesin de. Aha gördüm dur. O değilmiş, Allah kahretsin.
Lan orada. Aga be.
Aa!
<laughs>
Tamam os. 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 Bitkiyi adam zannettim. Öyle bir şey olmasaydı almıştık. Ama nasip de yok.
Gelemiyorum da. Nasipte varsa. E bu kadar.
NASİPTE varsa.
He bu kadar.
Başka. O kadar.
He bu kadar. Zeus'la adam öldürmeye çalışacağım. Elektroşok. Elektroloh.
Lan adam dışarıda.
<laughs>
Öldü.
Sen öldün mü?
Allah. Burada aşağıda. Helal.
Ay!
Silahlı çatışmaya bıçakla girmiş. Adanalı. Kesin.
Silahlı çatışmaya bıçakla. Karşı taraf low'muş demek ki.
Yalan. Kolay. Lan! Yanındaymış. Görmedim. Aşağı katta. Benim lan. Helal. Çok güzel. Nice. Lan spawn yap.
Epik bir bitirmiş olsun.
Ninja. Tabii e egzotik.
Deagle alacak param var ama skin'de glow'um olduğu için aldım.
Ehehehe. Adam. Dur.
Bir, bir flash atalım.
Gerek yok. Lan!
Salam alaikum. Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Allah! Aşağıdalar. Tam bombayı kurarken vurdu ya. Adam korkudan vurmadıysa bir şey <laughs> bilmiyorum.
Dedim lan o. Dur bir. Neyse. Tüm parayı harcayalım.
Nasip de var.
Var ya. Solda solda solda. Solda merdivenler var.
Allah bura kolumuz. Tövbe tövbe.
Aynen. Olsun. Bu da olur. Sıkıntı
Nasip nasip de varsa.
Gelemiyorum da. Nasipte varsa. E bu kadar.
değil. Ama alacak. Selo baba.
Shout out to Selo.
Bak U S B S'de oynama. Baretta çek. Maraz ya. Neden bunu yapıyorsun?
Geçeyim. Lan ne oldu?
Ne oldu? Aa, adam maçtan ayrıldı. Yazık. Teslim olur şimdi de. İyi beleş para, güzel güzel.
Beleş.
Akıyor bu akşam maşallah.
Bak aynen. Bu akşam.
Tabii ki.
Adam az gururluysa devam et.
İki dakika on bin verdik abi, bizi mi koparıyorsun anlamadık ki. Who fucking who? I paid all.
Lan nasıl öldüm?
Aha. Dur kanka alacağım.
Dışarıda adam. Bota öldük ama.
Yukarıda.
Duruyor. O tam o flash'ın yaptığın yerdeydi. Alttaydı adam. Küçük oda var ya. Arkanda. Ha. Neyse olur böyle şeyler olur.
altmış sekiz de kalmış. Çok noob oynuyorum. Dur tamam. Pro modu açıyorum. Tanrı modu açılıyor. M P yedi alacağım. Kit almadım ya. Kit alsana kanka. Kitap kit. Para yok bende. Ben taktik yapıyorum. Noli noli.
Senin öldüğün yerde.
Ölmedim ki ben.
Aşağıda ya.
Feryat. Çatıdayım ben, sen bana söyle nerede?
Dışarıda. Öldü.
Hele. İntihar edeyim mi lan? He? Atlarım lan, yakarım kendimi.
Atlarsan ölersin.
Etme be. Bu ne? Gel çatıya çıkalım ikimiz de, boş ver oyunu.
Gel.
Onlar zaten geziniyor, gel gel. Buradan gel önce T R L ile. Dur geldim.
Aa vurdu adam beni ya merdivenlerde. Yok yani yukarıki merdiven. Tabii dışarıda bota bak.
Olmasını bekliyorum bir dakika.
Oğlum adam beni öldürdü. Şimdi vazgeçtim ya. M dört çektim. Gel. Aa bot kaldı, bot kaldı.
Lan ben buradan nasıl çıkacağım? Suya düştüm ama.
Bomba burada.
Öldü.
Çok güzel. Çok güzel.
Bunu da kazandık.
Tabii yani görüyorsunuz arkadaşlar, proyuz.